Tarsus'un Çukurbağ Yaylası'ndayız. Boradost'la geldim. 90 kilometre buradan Adana'ya iniş yapacağız bisikletlerle.
Hocam ben 200 veriyorum hocam. Abi bu zeytin ağacı 800 yıllık değil mi?
Abi zeytin ağacı var.
Herkesin şuur yerinde, tamam. Geliyor. Tolstoy'un bisikleti de Boradost gezisine katıldı. Hocam teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sizleri iyi ki tanıdım.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Biraz sonra yemeğe de çıkacak değil mi hocam?
<laughs> Yok, yemeği istek varsa çıkarız.
Bir masaj yapıyor. Tabii şu an korona yaptırmam da.
Abi bu ne ağacı?
Açalım mı şeyi?
Çaylarımız nasıl böyle? Şeyden ya, güzel hangi ağaç türü bu abi yaptığınız?
Meşe.
Meşe.
Meşe abi meşe.
Geleceğinizi. Buyur. Şöyle
Doldur şöyle abi, doldur abi, doldur.
Çekiyorum. Bak abi, evet, çok güzel.
Buyurun.
Süper.
Süper.
Lastiklerimi taktırdım lan. Daha dün taktırdım lan lastiklerimi. Bitirdin lan bizi Nezir.
1152 rakım. Çukurbağ Ziftlik bölgesi. Tolstoy'un bisikleti Boradost sayesinde burayı da gördü. Müthiş bir gezi oldu. Yolumuz daha uzun. Devam edeceğiz.
Çok fazla gitme abi ama.
Cambridge Üniversitesi abi.
Abi ayaklarım uyuştu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Merhaba.
<laughs> Çok iyi ya. Aa, gittim ben. Toroslardan Adana'ya iniyoruz. Çukurbağ, Ziftlik köyünden. Gülek Boğazı'nın karşısı tam.
Aynen öyle, devam.
<laughs> Süper.
Koyun var. <laughs> Çay molası. Selamünaleyküm amca. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Ben seni tanımadım.
Yabancıyım ben, köye gezmeye geldim.
He?
Gezmeye geldim buraya. Misafirim.
Misafirim hoş geldin. Nereninden gel misafirim?
Adana'dan geldim.
Adana'dan mı?
Evet.
Kimlerdensin?
Aydınlardan.
Aydın mı?
Evet.
Kim var tanıdığın Adana'da arkadaşları?
Aa, pek yok aslında. Sonradan gelmişiz Adana'ya.
Hı? Çay filan içiyor mu?
Adana'ya sonradan. Söyleyeceğiz şimdi, içeceğiz.
He?
İçeceğim şimdi.
Ulan şu misafiri bir çay getir Mehmet.
Sağ olasın amca, ben alacağım şimdi, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim, ben alacağım şimdi.
Hangi mahallede oturuyor?
Ceyhan tarafında oturuyorum, ilçesi Ceyhan.
Yeşil evlerde bizim mahalle tüm.
Öyle mi?
Selami'ne tanındır belki.
Yok, tanımam.
Tanıma. Abo.
Senin isim ne amca? İsmin ne, ismin? Adın ne?
Benim ismim Mehmet.
Mehmet.
Şimdi köy arasında Memiş okuyunu söylenir.
Memiş.
Nüfusum Mehmetoğlu Mehmet.
Mehmetoğlu Mehmet.
Yani babamın adı Mehmet, benim adım Mehmet.
He, o yüzden Mehmetoğlu Mehmet.
Adana'da benim çok çocuklar var, hep dağıldılar.
Mehmet amca, bu köyü anlatsana bana bir. Bu köyü anlat, bu köyü.
Bu köyü anladın mı?
Anlat, bu köyün adı nedir, ne zaman kurulmuş, sen ne zamandan beri buradasın?
Yeğenim ben bir tarihim, 93 yaşındayım.
Maşallah. Neye borçlusun bu yaşı?
Şimdi ben bir tarih anlatacak olsam ne bileyim nasıl olur?
Çok şey yaşadın değil mi dayı? Çok şey yaşadın diyorum.
Çok yaşadım.
Maşallah.
Benim sülalemde bu yaşa gelip de ölen yok hiç.
Sonra dede kafayı yemiş yani. Ardından dede oradan öğrendiği Kuvayi Milliye'de kaydından dolayı Ceyhan Irmağı'nın üstünde. Ben sana Çanakkale gazilerinde dedemin hikayesini okudum.
Geç kaldım yazıyor.
Kasti gibi oldu.
Şuurum kapanmıştı, şimdi şuurum açıldı. Teşekkür ederim.
İnternet yok.
Anam da gavur, babam da gavur. Al. Şimdi bu köyün teşkilatını anlat.
Ben aldım Kaan. Teşekkür.
Benim dedem iki kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Erdemli'yi bilir misiniz?
Oo, ne yapıyorsun sen? Karşımızda Kapıkaya Kanyonu. Toroslardan iniyoruz Adana'ya. Selamünaleyküm. Burası neresi oluyor abi? Hangi mevki? Hacıkırı. Teşekkürler. Hacıkırı'na iniyoruz.
O ne ya? O nedir ya?
Oo, nereden buldunuz o tatlıyı hemen ya?
Kapat aracı, kapat. Aracı kapat.
Afiyet olsun. <laughs> Güzel yer olmuşsunuz.
Yaklaşma derken ben kapaklandım. Kız gitme, yaklaşma.
Gel. Gel abla gel. Topla yavaş yavaş gel. Gel. Biraz bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Hop öyle gel. Öyle gel. Gel. Gel gel. Hop gel. Gel. Biraz daha gel. Gel. Geç abi. Geç abi. Abi, kocaman git geç abi.